Berke, futbola bir kural ekleme şansın olsaydı bu ne olurdu?
Benim ekleyeceğim kural oyunun temposunu düşüren, kendini boş yere yere atan futbolculara bir ceza gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Ekleyeceğim kural bu olurdu. Çünkü rakip takım bir sıfır geride, adamlar gol atmak istiyorlar, en doğal hakları. E sen de yememek istiyorsun ama bunu bu şekilde savuşturmamak lazım. Bunu daha oyun içinde taktiklerle de yapabiliriz. Yapılabilir. O yüzden kendini boş yere yere atan oyuncu en az beş dakika takımını on kişi bırakmalı diye düşünüyorum ben. Senin düşüncen nedir?
Bence de sıfır sıfır biten maçlara herhangi bir puan verilmemeli. Çünkü sıfır sıfır biten maçların hepsinin oyun zevki çok düşük ve çoğu takım da böyle zorlu maçlarda diyeyim beraberliğe oynuyor. En azından bir puan alabilmek adına. Bence sıfır sıfır biten maçlara herhangi bir puan verilmemeli.
Bir puan her türlü alınır. Oyun aktıktan sonra örneğin Beşiktaş Galatasaray maçı.
Hı hı.
Çok keyifli bir maçtı. Bence senin dediğine katılıyorum yani.
Peki sizin futbola bir kural ekleme şansınız olsaydı bu ne olurdu? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.